Evet arkadaşlar, yeni bölümümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Baba Ali güvenliği bir görevini veriyor. 20 adet başıboş yağmacı öldürün. Şehrin giriş kısmındaki cinleri gördün mü? Bu sefillerin suç listesi çok kabarık. Gasp, yağma, ne varsa bu haşerelerde. Yolu sürekli temiz tutmaya çalışıyoruz. Git biraz rahatsız et şunları. Tam yetki sana. Karşılık olarak şifa iksiri veririm. Buralarda paradan daha değerlidir diyor. Şimdi bu görevi de aldığımıza göre bunu da yapabiliriz diye düşünüyorum Emirhan. Aldın mı?
Kurtlar kurtlar yok. 20 adet boş boş yağmacı öldürün mü?
Evet.
Öldürelim bakalım. Hocam.
Bak şeyi de al. Baba Ali muhafızından Selami Kelayna da al. Selami abiye selamlar. Bunu
Selami Kelaynak İstanbul'un neresi?
evet, onu al, onu sonra yaparız ya da ben yaparım sadece sen. Floating Point. Floating Point diye bir din kardeşimiz kesiyor şeyleri. Tarkan'ın yan çarı Tarkun var.
Az evvel düşene bak.
GBT 68 versiyon 2. Aha, zırh mı?
Ha?
Onun zırh çok iyiymiş.
Ne vardı?
Vay be Emirhan.
Uçar şey gibi ya.
Çarp şey olacak. Emirhan istiyorsan gel dümenden mavi engerek de şey yapalım. Çakıslayalım. Emirhan bak bu savaşlar niye var sence? Hı? Emirhan hazır bu tarafa kadar gelmişken çamur da çekelim. Lazım olacak çünkü.
Çek hepimiz ikimize de.
Tamam.
Sende arttırıcı var.
Hı? Lonca da var aynen.
10 tane lazım değil mi?
Evet de ben ölüyorum burada.
Selamünaleyküm.
Şimdi buraya ayı salsan daha iyi olur ya.
Bir alayım ben. Tık. Gel buraya. Gel buraya.
Ha, kanatmayı yeni diğerine yönlendir istiyorsan.
Yapıyorum. Kaladı bizim çocuk.
Ayıyı bozayım dur. Ayıyı bozdum.
Tamam.
Dönelim mi başıboş şeylere?
Yapalım mı?
Başıboş cinlere dönmeyelim. Hayat güzel.
Boş boş cinlere dönelim dönelim. Kese kese dönek işte. Geriye girelim oradan. Tık. Bence bu Vadi Kopla'da da şey koyabilirlermiş ya.
Ne?
Buraya.
Görev değil mi? Aa, bilemedim. Evet be, çocuk adam tekte attı kanatmayı.
Devam gel.
Tamam.
Yağmacıları bir bitirelim.
Buradakini de keselim mi?
Gel gel ya kadar. Bir tarafa doğru girelim. Yani bir tane yapacağız ya, olur da oyun boyun gider.
Aynen aynen.
Ağlarız sonra.
Nerede?
O ne?
Mantar.
Mantar mı? Ha, mantar var dedim burada, doğru.
Hı. Şeyinin yanındaydı normalde ya.
Evet, normalde tüpün orada.
Çocuk adam yok mu?
O?
Ayı.
Ama illa o zaman anlaşın.
Tüf tüfe yönlendirsene ayıyı.
Öleceksin hala dönmüyorsun ya.
Hı. Onlar kesilir ya, dönelim. Boş inşallah kanatma ölmez de.
Ayı gel lan gel. Vurma oğlum. Gel.
Hı. Benim deli olmak sağlam.
Oğlum ölme lan. İyi lan ölüyor daha az kalsın. 4 canıydı.
Menzil oldu değil mi?
Menzil olduğu için ölmedi.
Aslında sen 40'ta sapma açsan, tamam mı? Bana saparsın, tamam mı Emirhan?
Hı.
Ben hepsine zehir atarım, sonra <laughs> ayıya kestir.
Kaçınma lan. Zaten
Abdullah Gündüz sağ ol, teşekkür ederiz.
senin şeyin üzerine benim kanatma gelince bitiyor.
Aynen. Hadi teslim edelim. Sonra bir tur yine mavi engereye de gireriz. Torport. Antrepo'dan sonra hızlı mı ilerlediniz sanki diyor birisi. Yok ya. Normal ben yayındayım full. Kaç saat oldu? Oynuyoruz işte.
Zaten şey olarak gidecek ya. Gelecek zaten ya.
Gel gel bir teslim edelim de. Konuşuyoruz komutanla. Kısa bitir. Çok az XP veriyor bu görev ya.
Görevden hepsi az eksi veriyor zaten.
Başıboş tüftükçü öldürün.
Şu ayıya böyle paralel çevirelim mevzuyu. Şuraya yol diyorum ayı ileriye.
Hı hı, benim olduğum yere yok.
Dön oğlum.
Sana geri geldi.
Hayır. Dön. Buna da. Bir tane de buna vur. Bir şey yapacağım ben ya.
Hawk X Venator.
Şey felaket ya halkın elindeki.
Alsana gruba adamı da.
Oğlum. Görev mi varmış?
Ha, gelsin beraber keselim. Hawk'ın yetenek seti ayretlik anka yok mu acaba? Fizik elek. Junon hesabı.
<laughs> Adam işi.
Junon hesabı. Dur ben ona iksir vereyim bari ya Hawk'a. Emirhan gel bir bu tarafa doğru gidelim. Bunlar kalktı. Kali karteli geldi.
Karaköy Kurtuluş Partisi
<laughs> KKP.
Genel Başkanı yayın geç geliyor.
Aa, reis takipçimiz. O bir tane şey var ya, Kurtuluş Partisi deyince aklıma geldi. Böyle bıyıklı bir tane amca var, böyle bağırıyor ya. Seçim propagandasından. Biliyor musun Emre onu? Halkın Kurtuluş Partisi'nden. Gali karteli gel bize mavi şey de kes bari, madem bu kadar hep mavi engerek de kes.
Yayın geç geliyor diyor Kali Karteli.
Burayı temizlemiş biri ya. Gali karteli kızdı. Yayın geç geliyor diye ikilim komünistler sevmez böyle. Her şey eşit olacak değil mi?
Burada içinden geçmiş tabiri caizse ya. Biraz ileri gittim. Gitmek zorunda kaldım pardon.
Bir dakika.
Şunu almak lazım.
Şey mi? Elmas mı?
Mavi engereğimiz yok ama. Bakalım.
Mavi engereklerin hakikaten içinden geçmişler.
Neyse geriye doğru gidelim bakalım. Kali karteline de bir büyü bozma atalım. Teşekkür büyü bozması. Sigara içerken denk geldim diyor. Afiyet olsun. Sigara sağlığa zararlıdır ama. Onu da söyleyelim.
Afiyet olsun aynen. Ne içiyorsun sigara? Bunu bizimle paylaşmak ister misin?
Marlboro Touch Blue gibi yorumladım.
Ve Emirhan'ım sigara içerken bizim yayında ne giderdim ya. Biraz durgun, hafif dingin bir yayındayız ama sanki fark ettin mi onu?
Ama biz şu an YouTube'a hikaye çıkarıyoruz ya.
Evet.
Aktif hızlı bir yayın değil. Diğer büyücü arkadaş nerede ya?
Diğer büyücü <laughs> herhalde çavuşla ilgileniyor.
<laughs>
<laughs> Diğer büyücü kayıplara karıştı.
Yani
Vendator. En son şahsı Şah Kobra'nın orada görmüştük.
<laughs>
<laughs>
kayıp kayıp. Oğlum adamı yalnız bıraktık. Alo adam kaçtı gitti oraya.
Kayıp aranıyor. Missing. Wanted, wanted. Aa geldi wanted. <laughs>
Hatıra niyetine girdim. Nerede izlerim.
Eyvallah.
Eyvallah. <laughs> Oo, işte eldivenim geldi.
İlikçi.
İlikçi.
<laughs> Bu ilikçi deyince benim aklıma benim sakatat muhabbeti geldi ya.
<laughs>
<laughs>
Oturayım ya. Gidelim teslim edelim, olur da oyun gider.
Aynen. Şey vursun ya. Hulk. Hulk'ı biraz çalıştıralım ya. <laughs>
Halkın elindeki asa beni bitirdi ya.
Ne onun adı neydi Emrah?
<laughs>
Kargı mıydı? Kargı kargı.
Karga ilk asa ya, Azul asası. <laughs>
Kargı.
Üzücü, çok üzücü.
<laughs> Sinirim bozuldu ya. <laughs> Ya Allah.
O da bu pihili mevzusundan dolayı yara almış kardeşimiz.
Genelde. Tüf tüfçü cinler. Onlardan öldürüm demiştim sana. Alay mı geçiyorsun benimle? Yine bir kahkaha patlatıyor. Şaka şaka al bu iksirin. Fazla içme. Kudret kafa yapar diyor. Tekrar konuşuyoruz. Bize başıboş görevini veriyor. Bu cinlerin başı boştur. Şimdi git başlarına bul ve öldür de bitsin bu iş diyor. Başı boşu öldüreceğiz.
Ayıya bir şey isim koyayım. Semiramis.
Kutlutay koy, Kutlutay.
Yok, Semiramis. Semiramis. Benim deri olmak sağlam.
Emirhan oradayken şey de kesek ya. Şunu teslim edelim de.
Ama burayla işimiz kalmaması için
Kanka şey yapalım işte, mavi engerek keseceğiz ya.
keselim engereği, engereği keselim. Direkt devam edelim, verelim engereği.
Aynen.
Benim deri olmak sağlam.
O öyle miydi o?
Başıboş için Kıbrıs'ı diyorlar.
Kıbrıs.
Kaçaman ortada Kıbrıs polisinden. Oy Rus ruleti.
<laughs> Şifacıya ne veriyor acaba?
Ayakkabının tehlikesi peki ya?
Bakıyoruz. Demek boş öldü. Yazık, birbirimize çok alışmıştık saygısızlık çerçevesinde. Neyse, ayakkabı az daha unutuyordum. Büyük kritik arttırıcı ayakkabı. Ha, bu güzel.
Benim deli olmak sağlam.
Şimdi stok görevini aldın mı Mebro'dan?
Yok. Bir dakika.
Onu önce veriyor muyuz bakalım? Yok, henüz vermiyor. Şey yapmamız lazım.
Arada bir şey sokacak galiba. 31 level'a istihbarat şeyi sokacak.
Evet.
Bir ara bir kayıp ajan mayıp ajan arayacaktık diye tahmin ediyorum.
Evet, şu mavi engereği çözelim de önce.
Karaköy Kurtuluş Partisi. Nereden nereye? Nereden nereye?
Geldi İKV. Önce kırma, sonra bozma.
Nereden nereye? Geldi Türkiye'ye. Nereden nereye? Teşekkür ederiz bu arada Kali Karteli.
Kali Kartel'i Narcos filminde vardı galiba. Dizisinde vardı.
Memleket sonra feraset. Bu ne ya? <laughs> Oğlum çarçar değil şey ya.
Oğlum hakikaten sen çok fazla Epson item düştü ha.
Öyle böyle <laughs> item değil. Bak 29 level'da tank mı oynamak istiyorsun? Alıyorsun bunu. Tam tank itemi yanlış. Yalnız ayıkabildin değil mi?
Evet.
Ben bunları şey yapacağım. Hatıra olsun diye saklayacağım. Verelim bu arada.
Verelim. Ben şu çamuru çekeyim.
Nasıl vereceğiz?
Topkapı'dan geçeceğim ben buradan da sen.
Bence sen şu çamuru biraz daha çek. Burada biraz kasalım. Çamuru benim için de çek. Onu da verelim.
Tamam. Tamam o zaman Kali Kartel'i şey yapsın.
Kali Karteli sen bize istiyorsan teşekkür ederiz yardımların için ama gerek yok. Biz biraz burada şey yapalım. Çamur kasalım. Ama hani şey de olabilir yani. Bir Şah Kobra da kesebiliriz yani.
Ayık mı Şah Kobra? Bu adama magnezyum gürz düştü.
Aha. Bravo.
Hüsreva. <laughs>
Teşekkür ederiz. Çok sağ ol. Çok çok geç bu arada ya bu arada.
Hüsreva'nın
Çok geç geliyor yayın herhalde arkadaşlara.
Hüsreva'nın kızının adı Nazo'ydu değil mi? Nazo.
Evet. Nazlı.
Erdal ona da tecavüz etmiş değil mi? Erdal sapı. Erdal tam bir ırz düşmanıydı ya.
Tamam. Burada kalalım biraz. Şöyle bir ben bir tank olayım. Bir şey olursa sen bizim Semiramis'e takıl, geliyorum 2 dakika.
Tamam. Reis'i kaldıracağım şimdi arkadaşlar. Ama gazabı kapatmak mı lazım? Gazap açık diye adamı kaldıramadım ya. Oğlum kaç puan kudret ha? <laughs> Adamı kaldırdığım şeye bak Emirhan. <laughs> Yine ölecek, yine ölecek.
<laughs>
Hayır.
Aa, bizim aynı şey çıktı.
<laughs>
Bunda ne yaptın?
14 oldu. 16. Şeyden ya, mesajlaşmadan yazıyor Furkan adam. Oradan okuduk biz. Ay Emre Hanım çıkan iteme bak. Dipsiz kuyu emsali.
Oy. Ben bunda ama şey yaptım ya. Bunda bir durdum düşündüm ya.
Ne yapsın? Yani evet iyi.
Hatta bu. Asıl bomba bu ya.
Bu evet. O solid bir item. Venator kardeşimiz bir elektrik atıyor, adamın şeyin canı artıyor yılanın Emir Hanım. O derece sen düşün elektriği.
Yok mu asa masa eline verelim şu asaya kardeşimizin ya.
Venator. Anka yok mu reis? Görev yapamadım. Haklı adam.
Haklı adam bu arada.
Emir Hanım alıyorum ton çamuru. Sen istihbarat şeyine doğru git istersen. Subayına.
Selamun aleyküm.
<laughs> Geldin mi? Mavi engerekleri bitirdik. Büyük kritik ceket verdi. İlk madalyamızı aldık.
Oy.
Ay tipe bak benim. Ay.
Erkek oldu ya. Erkek oldu ya.
Ay askere giderim ben böyle.
<laughs>
Garip keşif. Kayıp ajanı araştırın.
Ay, hayda.
Şimdi kayıp ajanı araştırmadan şu Babali'ye gidelim be Emirhan. Çamuru teslim edelim. Şimdi çamur görevini yapacağız arkadaşlar. Elif'ten aldık. 10 adet çamur getirin. Kimya işlerini de boşlamamak lazım. Bir iş için çok kuvvetli bir zehire ihtiyacım var. Yılan zehiri gibi kuvvetli ve çabuk tesir eder. Nereden bulacağımı bilmiyorum ama getirirsen güzel bir karşılık düşünüyorum dedi. Biz de çamur topladık. 10 tanesini Emirhan Din kardeşimize vereceğiz. 10 tanesini de kendimiz konuşuyoruz. Evet, ben yalnızca bir aktarım. Böyle demesi bile zaten ajan olduğunu söylüyor. Bitirdik. Demek zehri yılan kovuklarındaki çamurdan topladın. Bu çok ilginç. Normalde yılanlar herhangi bir bölgeye zehir salgılama eğiliminde değillerdir. Bir kovukta bol miktarda zehir bulunabileceğini hiç sanmazdım. Neyse, bunlar senin. Tekrar görüşürüz dedi. Bize 2 tane çöp iksir verdi. Almayacağım bile. Tekrar konuştuğumuzda görev yok. Şüpheli biri yaklaşıyor diyor.
Bir arkadaş şey yansıttı. Şey istiyor. Yazak metağını istiyor. Ne kadar diyor.
Allah Allah.
Vallahi. O zaman gönlümden 10 M. <laughs> Yok artık diyecek. Çamuru versene çamuru.
Heh, gel.
Nereden? Elif'e mi?
Ha, Elif'e. Şimdi bunu yaparken Babali komutanında görev yok. Bir vahşiyle konuşalım. Mor fare var mı diye bakalım. Mor fareyi aldık. Şimdi mor fare ve kayıp ajanı aldık. Önce kayıp ajanı yapalım. Dersin Emrah. Ben adada bekliyorum seni.
Adadan bekliyorsun. Üzdün beni. Üzdün beni. Tamam vay devam. Yol geçmiş oldu.
Şimdi bu garip keşif görevine bakalım. Kayıp ajanı araştırın. Nerelerdeydin, fazla görünmüyorsun. Umarım Babel'den iş falan almıyorsundur. Her neyse. Aldığımız bir istihbarata göre tapınak girişine yakın bir bölgedeki ruh taşı faaliyete geçmiş. Tapınak dediği de aslında hol girişi. Bölgedeki ruh taşı faaliyete geçmiş. Oraya bir ajanımızı gönderdik. Ancak 2 gündür ondan haber alamadık. Onun başına üzücü bir şey, onun başına ne geldiğini bul. Kendisi beyaz saçlı, uzun boylu ve kahverengi ceket giyer. Dikkat et, tehlikeden uzak dur diyor.
Sen buraya bu arada.
Ne? Yok, seni bekledim. Hadi gidelim.
Gidelim.
Oğlum kesmeyelim tazları.
Kanka bunları kesmek ölüm bu arada ya. Ya da şöyle yapalım.
Kanka ayıya kestireceğim.
Şöyle yapalım dur.
Sen vurma.
Ben hepsine bir şey yapıyorum. Kanattırıyorum.
Ben hepsine vurdum zaten. Ayıyı sen dolaştır sadece. Mete Kaan geçiyor önümüze. 36 level.
Mete Kalkavan mı?
Mete Kaan.
Sevmeyiz. <laughs> Ya bugün de Konya'ya nasıl biz 9 kişi yenildik ya.
Evet, bir tık üzücü oldu ya. Oy, Koneli itfaiye baltası ama efsunsuz. Evet, ajan yere düştü.
Subaya rapor.
Kayıp ajanı bir ağacın altında ölü buluyorsunuz. Öleli yaklaşık bir gün olmuş. Üzerinde biraz para ve birkaç silah mermisinden başka bir şey yok diyor.
Bunları kessek mi ya?
Keselim. Ölü mevkiini buldunuz ve bu şaşırtıcı tehlikeli adadan hemen ayrılmanız gerektiğini hissettiniz. Teşkilat istihbarat subayı ile tekrar konuşun. Konuşalım. Emran, istihbarat subayından mor fareye gel. Onu yapıp Babel'de bırakalım. Tamam.
Ya abi hayır ya. Hayır ya.
Çıktın mı?
Hayır onu demedim.
Ne oldu be?
Şah Kobra açık olsaydı oradan ölecektim ya. Oy oy.
Babel'e mi attı geri?
Yok ölmedim ki. Ölemedim ki. Koşuyorum. Hatta şöyle yapayım ben. Mor fareyi alayım.
Hı hı.
Öyle devam edeyim. Ölemedim madem.
Mantıklı. İstihbarat subayıyla konuşayım ben. Demek ölmüş, üzerinde bir şey bulamadım dedin. Ruh taşı nereye çıkıyormuş dedin. Bu videoluk da burada duralım. Bir sonraki videoda aynı şekilde hikayeyle devam ederiz.